Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, 9 Eylül tarihinde dünya tarihindeki önemli olaylara bir göz atıyoruz. Tarih, geçmişin izlerini taşır ve bu olayları inceleyerek geçmişi daha iyi anlayabiliriz. İşte 9 Eylül'de gerçekleşen bazı tarihi olaylar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanı, 1923 Üzgün 109 Eylül 1923 tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türk milletine sesleniş ve Cumhuriyet'in ilan edilişi. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet. Berlin Duvarı'nın İnşası, 1961 Üzgün 109 Eylül 1961'de, Doğu Almanya tarafından Batı Berlin'i çevrelemek amacıyla Berlin Duvarı'nın inşasına başlandı. Berlin Duvarı Soğuk Savaş. Elvis Presley'nin televizyon performansı, 1956 Üzgün 109 Eylül 1956'da, rock'n'roll kralı Elvis Presley, Ed Sullivan Show programında sahneye çıktı. Bu performans, müziğin tarihinde dönüm noktalarından biriydi. Elvis Presley Rock'n'Roll. Tayvan'ın Japonya'dan Kurtuluşu, 1945 Üzgün 109 Eylül 1945 tarihinde, 2. Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından Tayvan, Japonya'dan resmen kurtarıldı ve Çin'e geri verildi. Tayvan 2. Dünya Savaşı. Tarihsel olarak önemli bu olayları daha fazla detayla incelemek için videoyu izlemeyi unutmayın. Tarihin sırlarını keşfetmeye devam ediyoruz.